İsmim Murat, Kırşehirliyim. Ee, aynı zamanda kesim işiyle uğraşıyorum. Bu dükkanda e, yeni açtık. E, halkımıza hizmet vermek için en kaliteli malları getirdik. E, açılışımızı bugün itibariyle yapıyoruz.
Efendim, açılış özel bir indirim var mı?
Tabii e, ürünlerimiz piyasaya göre indirimli. E, açılışı özel. Bir hafta bir indirim olacak. E, hepsini A kalite getirdik. Hepsini marka getirdik. Yani diyeceklerim bu kadar.
Bir de doğal ürün bulmak biliyorsunuz zor. Sizin burada da dikkatimizi çekti. Çoğu ürününüz doğal.
Aynen doğaldır. Hepsini e, süt olsun, yumurta olsun, e, vesaire işte çemen olsun, hepsi kendi üretimimiz. Hani sütümüz e, her gün taze, tam yağlı. E, kaliteli süt, yumurtamız keza ona karşı kaliteli.
Kırşehir'de bir eksiği gidermiş oldunuz.
Aynen Kırşehir'de bir eksiği gidermiş olduk. Yani yeni bir e, iş yeri olarak güzel bir şey yapmaya çalıştık. İnşallah e, müşterilerimize bekleriz. Yani şu anki mallara piyasaya göre en ucuzu biz veriyoruz.
Miyiz efendim?
Adım Özdemir Aşçı. Ee, yeni bir marka olarak geldik Kırşehir'e. Masal adı altında e, yeni yüzlerine, yeni isimlerine tekrardan geleceğiz. Ürünlerimizin hepsi taze, organik, el yapımı birçoğu. Hepsini yerinden alıp getirdik ürünlerimizi. Bir Kırşehir'deki eksiği gidermiş olduk. Ee, halkımıza, insanlarımıza benimsediği, insanların sevdiği bir hizmet verdiysek ne mutlu bize.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Mistik ne haber? Tamam mı çağırma. Ne yapıyorsun dede? Ne yapacaksın?
Al.
Allah'ın huzurunda bulunmanın heyecanı nasip olsun gönlünüze. Sizin ve bakmakta olduğunuz ailenizin sofrasına haram girmesin. Fatiha.